Görmüştüm burada öyle şey yapan.
Evet, çekeceğiz sonra anneciğim. Vay Allah, çok yakışıklı oldun be oğlum. Vay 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 vay. Benim yakışıklı oğluma vay vay.
Var.
Ay ay. Şimdi saçını yapayım da çekelim burada seni, tamam?
Dur açayım şunları.
Aç onları.
Anam
Onları şimdi. Vay vay vay. Benim oğluma. Ay çok yakışıklı benim o. Bir de şöyle bir poz ver şöyle.
Anne.
Şöyle.
Aa.
Seninki gibi hadi. Bir de deminki gibi benim de verdiğim gibi poz ver. <laughs> Hadi bakalım. Vay vay benim yakışıklı maşallah.
Benim benim de var.
Oo maşallah benim oğluma dövmeleri de var.
Var.
Dövmeleri de var benim oğlumun.
Şeyim de var iki tane.
Olmadan yaşayamaz insan. Bir fikrin var mı?
Evet, Batman'leri oğlumun. Gel. Gel bir perdenin buraya aşkım. Gel. Bir de dans et bakayım, nasıl dans ediyorsun. Nasıl dans ediyor benim oğlum bir göreyim bak. Bir göreyim.
Aslında aslında müzik olsa benim müziğim yani oy oy. O, ondan sonra daha iyi dans ederim.
Daha mı dans eder? Süper adam bu ya vallahi. Hop hop hadi oğluma. Vay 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 küçük damadım benim. Ay ay. Ben seni yerim. <laughs>
Ana şimdi, şimdi jöle
Güzel bir poz ver bana aşkım.
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır
<laughs> Benim güzel oğlum.
Şimdi şimdi size bir şey diyorum.
Hadi gel saçlarını jöleleyelim.
Jöle, jöleleyeceğim saçım. Sonra gene devam edeceğiz.
Tamam hadi bakalım.
Sonra en sonunda çekineceğiz.
Tamam anneciğim hadi bakalım.
Sende bir kalp var mı? Boş mu dolu mu? Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın?